Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir U F C bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Evet kardeşlerim, e, abi ne zaman gelecek diye soruluyordu beyler. Bu ne zaman vaktim olursa öğlen saatlerinde gelen bir seri, yani belli bir günü yok. Ama iki üç günde bir at, üç günde bir atmaya çalışacağım. E, yer oldukça atıyorum işte. Zaten biliyorsunuz on dört on beş bölümlük bir kariyer, hemen bitmesin hızlı hızlı çekip. Evet kardeşlerim, e, Ayı Boğan'a biliyorsunuz geçen bölüm turnuvamıza yazıldık. E, lisans almaya çalışıyoruz. Ekmek parası için savaşıyoruz. Dövüşçü olmaya çalışıyoruz. Bir turnuvaya katıldık. İlk maçlarımızı katıl-, kazandık. Şimdi yarı final maçındayız. Yarı finali de kazanıp e, lisansa doğru yürümek istiyoruz. Ayı Boğan geliyor oğlum. O ekmek parası için dövüşlerimiz devam ediyor. Hiçbir şey olamadık ama dövüşçü olacağız. Biz hazırız baba, başlat. Oh yeah, oh yeah. Önemli değil bu işi ne kadar uzun süre yapmak ya da nasıl bir dövüşçü olmak. En güçlü çocuk, o en güçlü adam olman gerekiyor. Bu çok çılgın bir yarı final olacak. Çok heyecanlıyım diyor. Ve Ayı Boğan geliyor. Boom. Sana bir gel. Evet, ringde çılgın bir ayı olan baba göre ve rakibi Clark Keith. Bu ne lan? Tipe bak ya. İkimiz de yirmi iki yaşındayız. Benim daha hiç profesyonel maçım yok. Tamam beyler, işte başlıyoruz. Bu maç beş dakika oynanacak. Kazanan finalde, canlı yayında finalde olacak. Bol şans. Oh. Al oğlum al. Ayı, duydum ayı boğana laf atmışsın lan. Duydum ayı boğana laf atmışsın. Bekle bekle bekle. Al oğlum lan, ayı boğana laf atarsın ha. Al. Al al al. Al oğlum. Al oğlum. Bekle beni. Bekle beni. Geliyorum. Bekle beni, geliyorum oğlum. Ah. Oo, iyi gömdük orada. Allah suratına oğlum, ayı boğan burada oğlum. Gel lan buraya. Aa. Dikkat dikkat dikkat. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Kim artist çekiyor lan? Kim artist çekiyor lan? Kim artist çekiyorsun? Bir üzerine bir yerleşeyim ha. Ne oldu lan? Yakaladın mı kafanı? Yakaladın mı kafanı? Yakaladın mı kafanı lan? Kalk hadi kalk. Kalk hadi kalk. Of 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 sakin.
Ya öyle ıskalarsın işte, öyle ıskalarsın oğlum. Kırdın mı lan ayağını? Oo! Oo, hadi. Oo, yüzüme çok pis yedim. Yüzüme çok pis yedim. Al lan, al. Al. Oo. Al lan. Al oğlum. <laughs> Ne oldu lan, ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Yakaladım mı lan seni? Nasıl da indirdim ya armut seni. Seni gidi armut seni. Nasıl indirdim lan seni? Al oğlum al. Kalk lan ayağa. Al lan suratına. Al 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 al. Al oğlum. Adamı böyle yakalarız işte, adamı böyle yakalarız. İyiyim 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 iyiyim. Al lan ooo. Oğlum o aparkatlar bir otursaydı var ya. Al lan suratına. Lan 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 lan. Sıkı dur lan, sıkı dur oğlum. Lan lan çık lan, in üstümden. Lan in üstümden oğlum. Biraz kondisyonumuzu dolduralım. Şimdi yeter lan. Aa! Lan oğlum in üstümden, ne biçim vurdun? Kime vurup duruyorsun lan sen o kadar? He? Kime vuruyorsun ha? Kime vuruyorsun oğlum o kadar aparkatı? Al lan. Oo, böyle kızartırlar işte, beynini uçururum adamın. Al lan. Oo! Al oğlum. Al şunu suratına, al. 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 Sağlı sollu. Şiştin mi lan? Oo! Yat lan yere. Yat lan yere. Al oğlum. Al suratına. Al. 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 Of. Lan kalk üzerimden. Nasıl da kalkmıyor hadi. Kondisyonu doldurmamız lazım biraz, yoksa kalkamıyoruz yerden çünkü çok şişkoyuz ve overall'umuz az. Al lan. Al oğlum. Ay bu an geliyor. Bitireceğim lan seni. Bitireceğim lan seni. Tamam tamam tamam, iyiyiz iyiyiz iyiyiz. İyiyiz oğlum. Gel oraya gel. Gel buraya. Al lan al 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 al. Al. Vur. Ya ne oldu? Çarpıldın. Çarpıldın oğlum. Ohohoho. Adamı böyle çarparlar oğlum işte. Al suratına. Al suratına. Of oh! Ay bu an burada. Aa karnım. Ah. Gel lan. Lan oğlum sen çok oldun ha.
Al lan. Al lan al. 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 Lan hop. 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 Bıraksana lan. Kime sarılıp duruyorsun lan? Ah. Ah karnım. Karnım. Abi çekil git şuradan. Easy easy easy. Al lan şunu suratına. Al oğlum. Kafanı böyle şişirirler işte. Oba. Ayı boğan. Ayı boğan çok zorlanmaya başladı. Yorulduk baba, yorulduk ya. Al lan suratına. Al lan. Ah. Haydi bakalım. Git dinlen hadi. Git dinlen, ağzını yüzünü burnunu patlattım la, şu haline bak la. Burun burun kalmadı oğlum, daha ne artistlik çekiyor lan bize. Yardım kaşını gözünü, yardım kaşını gözünü. Kaş görün burun yardım orada. Evet gelsin şimdi ikinci tur. Ben daha iyiyim. Benim ağzım yüzüm burnum yerinde. Allah suratına. Al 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 al. Al aparkatı, al aparkatı. Of çok iyi vurduk aparkatı. Kan fışkırıyor. Birazdan yatacak o. Az kaldı. Al lan al. Al şunu, al şunu, al şunu, şunu da al. Bir de sağ al, bir de sağ al. Yedim mi lan seni? Kafa gitti onun oğlum. Ben senin kafayı yardım. Birazdan çökeceksin oğlum. Birazdan indirdim seni. Nasıl da kaçıyor. Oh. <laughs> Allah şunu al, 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 al. Oho! Sirkeledim, sirkeledim ama indiremedim be. Sirk ulan, kondisyonum bitti, dua et. Al, al, al. Al şunu lan, al lan, al, al, al. Ulan dua et ki kondisyonum bitti, yoksa seni bitirdiydim lan. Hadi ya. Aa, olamaz. Şimdi kalkarız. Kondisyonu doldurduk. Gel lan buraya, al şunu lan. Al oğlum, al. Al. Burnum lan, az burun kırdım lan, daha neyine dayanıyorsun? Oğlum. Ayakta durdukça acı çekeceksin. Ayakta durdukça acı çekeceksin lan. Ayakta durdukça acı çekeceksin oğlum. Düşmezsine, düşmezsine. Düşme lan, düşme lan. Düşme lan. Oğlum dua et ki bir kilo lan. Allah şunu. <laughs> Ay bu burada oğlum. Adam öldürürüm lan. Adam öldürürüm. Superman Punch.
Oğlum. Boom oğlum. Boom oğlum. Adamı böyle dağıtırlar işte. Beynini okurum oğlum adam. Bakın bakın. Allahu Ekber. <laughs> Hayvan burada oğlum. Bakın bak, burun mu burun buralar böyle felç ettim. Kanlar fışkırıyordu zaten. Burun burun kaş göz yardım, bayıldı zaten, kaldı böyle. Diye kaldı böyle. İşte herkes haddini bilecek, herkes adam olacak oğlum. Herkes böyle adam olacak işte. Ve finale kalan dövüşçümüz Ayıboğan. Uh. Yes man. Geliyorum oğlum, lisansa doğru geliyorum. Ne maçtı ama be, ne maçtı ama be. Bizi çok zorladı pis ayı ya. Ve finalde rakibimiz Patrick oluyor. Patrick oluyor. Hadi bakalım. Finalde rakibimiz Patrick. Artık finaldeyiz. Lisans almamıza bir bölüm, bir maç kaldı. O maçı alırsak ekmek parasına yazılmış olacağız. Artık bu işten para kazanmaya başlayacağız. Profesyonel bir U F C dövüşçüsü olacağız. Ayıboğan hayallerine ulaşmasına bir, bir maç kaldı. Bir maç. Helal olsun. Finaldesin kardeşim. Biliyordum bunu başaracağını. İyi iş çıkarttın. Ama şimdi çok coşma. Daha önünde çok önemli bir maç var. Hedeflerini gözünün önünde tut. Evine dön ve şuraları paramparça et dostum. Helal olsun kardeş. Ee, Uriya burada. Finale kalmışsın. Şimdi konsantre ol ve son maçına odaklan. Bu senin en önemli maçın. Ya her şey ya hiç. İyi uyu, yemeğini iyi ye ve şu çocuğu paramparça et. Sağ ol kardeş. Sağ olun kardeşlerim. Kazanacağız inşallah. Haydi bakalım. Evet kardeşlerim, şimdi önceliklerle e, biraz overall'umuzu arttıralım. Sonra final maçımıza geçeceğiz. Görüyorsunuz Ayıboğan'ın overall'u altmış. Ayaktaki dövüşlerimiz altmış üç, submission kırk dört, yer elli iki. Ee, bizim en önemlisi biraz öncelikle dayanıklılığımızı arttırmamız lazım. Acayip çabuk yoruluyoruz. Şuradan dayanıklılığımızı arttıralım. Sonra yürümemizi biraz arttıralım. Ve bir de yumruklarımızı arttıralım. En güçlü olduğumuz alan. Bu kadar yeter. Zaten çok şu anda çok alamadık. Haydi bakalım. Şimdi final maçımıza geçiyoruz kardeşlerim. Çok heyecanlıyız. Türkiye'den geldik bir hiçken şimdi belki lisanslı bir U F C dövüşçüsü olacağız. Her şey bu final maçına bağlı. Tamam. Haydi başlayalım ben.
Bu işi bitirme vakti geldi. Bir dakika lazım bana kendim için. Coşmam gerekiyor. Ve sen düşüşünü gör oğlum. Kayıp kontrolünü kaybedişini gör. Coşmaya hazırım. Evet kardeşlerim, görüyorsunuz ortalık çok fena. Oo, şuraya bak ya. Hazırız oğlum, salın bizi canlı yayında. Finalde Ümidi Ayı Boğan dövüşecek. Ayı Boğan Ümidi ailesini temsilen dövüşüyor. O sıradan bir insandı. Ee, yemek yiyip lahmacun döner, çiğ köfte yiyip yatıyordu ama artık bir değişim vakti geldi dedi ve lisanslı sporcu olmaya karar verdi. Ayı Boğan ringlerde kendinden geçiyor, bir ayı gibi tehlikeli oluyor. Ve final maçında Jefferson Patrick Ayı Boğan'a karşı dövüşecek. Haydi bakalım. İlk defa böyle seyircilerin içindeyiz. Bruce Buffer konuşacak.
Ladies and gentlemen, these two fighters will be competing tonight in the Octagon to determine who will be the winner of this season's Ultimate Fighter.
Hazırız baba, sal bizi ringe. Haydi baba. Bu turnuvayı istiyoruz.
And now, this fight is three rounds U F C Light Heavyweight Division.
Bu turnuvayı, bu turnuvayı istiyoruz.
Introducing first, fighting.
Oo, Ayı Boğan burada. bir doksan üç boyu, doksan üç kilosu. Daha her şey sıfır. Daha hiç böyle tabii daha resmi sporcu değiliz. Arkada Ümidi ailesinden antrenörleri. Baba hazırım lan. Ayı Boğan burada oğlum. Ayı Boğan burada. Boğmaya geldim herkesi. Ve rakibimiz Jefferson Patrick, altı galibiyet, üç beraberliği var. Daha hiç yenilmemiş. bir yetmiş üç boyu var. Başlat baba. Ha, hazırım ben. Salın beni. Al lan, al, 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 al. Al, al, al. Kır oğlum o ayağı, o ayağı indir iyice. Allah şunu. Ohoho. Superman'i yersin böyle bir daha parkat.
He connects with the kick.
Bir uçuş daha. Vur oğlum, vur.
These guys are going at it here right away, trading blows.
Durma. Durma oğlum. Oo, Superman.
Relentless.
Oğlum.
Nasty leg kick lands.
Al lan. Uf, uf, uf.
Powerful strikes.
Dikkat, dikkat, dikkat. Al lan şunu. Oh.
Going hard hook.
Oh karnım. Oğlum sen kime vuruyorsun lan?
Sitting back there.
Kime vurup duruyorsun lan böyle? Kime vurup duruyorsun ha? Böyle kızartırlar suratını işte.
Nice leg kick. Very nicely done.
Yoruldum yoruldum. Kendime bir geleyim.
These guys really are setting that fight at leg pace.
Al lan. Al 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 al. Bekle bekle beni, geliyorum. Al lan. Oo, güzel tuttu.
Just missed with that uppercut.
Lan, lan bırak beni.
Big takedown there.
Aa! Pist, oğlum çekil lan.
Nicely done.
Lan çekil lan. Al lan şunu.
Scrambles back to his feet.
Al lan şunu. Şunu da al.
The Nightmare with a good combination.
Of of karnım. Karnım. Ah. Ah. Al lan o.
Kick. Nicely done.
Güzel oturttum.
They are exchanging here, Mike.
Güzel oturttum.
Double jab by Boom Boom.
İşliyorum işliyorum. Takır takır işledim. Al lan al al.
Man, he hurt him with the Superman.
Al oğlum. Aha o ayağı iyice oradan çektik.
Looks like his leg is taking some damage.
O ayak iyice gitti o ayak.
He is definitely limping here. Oh, nice inside leg kick.
Ay bu an. Al al.
These guys are going toe-to-toe.
Al lan. Al şu aparkatı da. Of. Of ah. İyi yedim ha. Gel diyorsun he. Al lan şu aparkatı.
Boom Boom with a good uppercut. Man, he's really mixing things up nicely, isn't he?
Şu aparkatı da al lan. Şunu da al.
He's being unpredictable, that's for sure, and that is important.
Aa, vuruyor. O da vuruyor. Al lan al.
And again, drops down for a double.
Lan.
He blasted with that takedown.
Ah ah. Çekil lan üstümden pislik herif.
Under three on the clock, round one.
Al lan şunu.
Big punch.
Böyle işte böyle. İyice titrettim sol ayağı. Gel gel. Gel uyuma gel. Gel uyuma.
Oh, and he ate a front kick. Good kicks by Boom Boom.
Gel uyuma. Al lan ooo.
The Nightmare with a hook.
Böyle oturttururlar oğlum.
Check that one.
Ah. Na.
Boom Boom with a nice punch.
Al şu aparkatı da. Al şu aparkatı da.
Man, going for the knockout. Big Superman punch.
Al lan şunu da. Al oğlum. Al, al, al.
Nice leg kicks.
O ayağı öyle işlerler işte. O ayağı öyle işlerler işte.
Just over two on the clock.
Ay bu an al. Sağ, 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 sol, sol, sağ.
Oh, he lands the roundhouse to the body. Tagged him. Boom Boom's come out swinging early, and he's fighting very aggressive.
Yoruldum lan. Yoruldum lan. Al lan. Lan oğlum.
He certainly seems like he's got something to prove tonight.
Hadi kurtulurum.
Incredibly aggressive with his striking. Probably aggressive approach we've seen from him in the octagon.
Kurtulurum, çekil lan pislik herif. Al lan şunu suratına. Mm, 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 mm.
Nice combination by Boom Boom.
Ne oldu, gitti mi? Ayak gitti mi ayak?
What an exchange! Oh, big head kick.
Ayak gitti mi ayak he? Gitti mi ayak?
Boom Boom with some solid kicks. He misses with a Superman punch here.
Al lan. Al oğlum al.
Nice work on the counter.
Al. Easy easy easy. Al lan şunu. Al oğlum.
Oh, combination.
Al oğlum. Al oğlum. Al. Al lan. Sağ sağ sol.
He connects with the jab.
Sağ sol.
And again, he attempts the takedown.
Aa.
And another takedown by the Nightmare.
Aa, zorda kaldı mı? Alıp bizi vuruyor, kafayı iyice kızarttım kafayı. Lisans alacağım oğlum.
Again.
O lisans benim lan. O lisansı kimseye yedirmem lan.
Nice defense to block that.
O lisans benim oğlum. O lisansı alacağım lan. O lisansı alacağım.
The clinch.
Bırak lan beni. Bırak lan beni.
And they break free.
Oğlum o lisans benim oğlum lan. Al al. Al lan al lan al lan.
Both men look
Al lan.
Oh, that looked at damage.
Strong jab.
Yat artık. Yat artık, bırak şunu. Oğlum o lisansı ben yedirir miyim lan sana? Al oğlum.
He caught him with that roundhouse.
Aa, suratma suratma yersin işte. Al. Al. Al oğlum.
Tags him.
İyi miyiz? Al lan şunu. Ha, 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 ha.
Nice combination. Joe, that's a heavy inside leg kick.
Kırdım ayağı, kırdım ayağı.
That's beautiful.
Hı, hı. Ah, ah kafam.
Very nice.
Su, su. Ah karnım.
Ten seconds to go here. Let's see what happens.
Al lan, al lan, al. Al, al, al. Hı, hı.
Joe, he can't connect with that leg kick. Round one comes to a close.
Ah, ah kaşını gözünü yardım lan, ne oldu he?
This is already my top pick for fight of the night.
Ne oldu? Patladı mı her yerin?
These guys are throwing everything they have at each other.
Uf, ama çok yoruldum ya. Çok yoruldum beyler, su verin su.
You name it.
Su, oradan da bir lahmacun dürüm.
That's one that M M A fans will be talking about for quite some time.
Bir lahmacun dürüm hazırlayın hemen, şuradaki ağzıma atayım hadi. Hadi iki ağzıma atayım hadi.
Let's take a look here.
Oo, iyi yer dövdüm ama ha.
Incredible striking on display in that round.
İyi lahmacun yedik. Şimdi dağıtırım ortalığı.
Round two.
Allah şunu. Şunu da al, şunu da al, şunu da al. Da.
And he's digging into that leg kick.
Aa, ayağım. Al lan. Al oğlum. Al.
Oh!
Oh. Oh.
Wow!
İyiyim iyiyim iyiyim.
Whoa!
Hayır.
Oh, now it drops him.
Hayır hayır hayır, kalkarız kalkarız oğlum.
Nice left jab.
Kalkarız. Oo. Oo.
Vicious ground and pound.
Hadi oğlum kondisyonu doldur. Kondisyonu doldur, şimdi kalkarız. Şimdi kalkarız. Lan. Lan çekil oğlum üstümden.
Oh, he connects with that right hand.
La.
And he's able to get back up to his feet.
Oha, az daha yeniliyorduk lan. Al lan, al al al.
Tagged him with the Superman punch. Nice combo by Boom Boom.
Al oğlum, al lan, al al al. Kimi indiriyordun lan sen aşağı?
Here we see the striking accuracy, landing fifty-six percent of his total strikes.
Kimi indiriyordun aşağı?
Head kick.
Al lan.
What a brawl. These guys are going off.
Al. Kimi indiriyordun aşağı? Böyle yersin işte. Böyle yersin. Böyle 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 böyle.
Has to do a much better job protecting that.
Oo, aparkatları çakarım adama.
He certainly is targeting that cut.
Al lan, al al.
He's like a shark. He smells blood, and he's trying to open that thing up. Joe, big Superman punch.
Al lan.
That cut continues to get worse, and it's really bleeding.
Ah. Ah.
Good
Ah. Al. Al.
Ah, nice slip and rip by the big shot.
Al lan, al lan. Oha, easy easy. Uh. Uh. Bırakmıyor, bırakmıyor ayı.
Superman punch.
Hadi oğlum artık.
Nice one, two.
Al lan, al lan. Al oğlum ha.
He's able to block the punch.
Aa, çok yoruldum.
Again, he clips him.
Al, al.
Here comes the Superman punch.
Al, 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 al oğlum.
Boom Boom with a nice combination.
Bitirdim mi lan? Bitirdim mi lan ama yatmıyor.
Under three now.
Ama yatmıyor.
The Nightmare caught by that head kick.
O da bırakmıyor.
Nice overhand right.
Mm, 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 mm.
What a back and forth exchange.
Al oğlum.
Another good punch to the head by Boom Boom.
Al oğlum. Al, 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 al.
Good jab. Great relentless pace.
Ma.
Hurt him with that Superman punch.
Bitmiyor. Al lan, al, al, al.
Wow!
Of, of. İyiyim, iyiyim.
Joey holds on here. He's looking to recover.
İyiyim, iyiyim. Hadi oğlum at şunu. At şunu.
There it is. Got the takedown.
At şunu. İşle suratına suratına. İşle. İşle patlat.
He's in his half guard here.
İşle oğlum işle.
Strong work from the top by Boom Boom.
İşle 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 kafayı.
He moves to full guard here.
İşle kafayı.
Joe, you look at that cut now, and it seems, unfortunately, for our fighter that it's only a matter of time.
İşle kafayı. İşle kafayı. Helal olsun be. Helal olsun be.
I just don't know how long this fight can go on with all that blood, Mike.
İyi işledik ha. Al lan. Al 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 al.
Double jab.
Aa.
Big Superman.
Al. Al lan al. Al. Al.
Under two.
Al lan ya! Boom! Lisans geliyor oğlum. Uf! Kaşım gözüm patladı ama kazanıyoruz.
Huge left for the victory.
Nasıl tutturdum ama be?
And as we can see here in the replay, it was the hook that ended this fight.
Nasıl tutturdum? Öyle bir yumruk attım ki dağlar yıkıldı oğlum. Bakın gözüm zor görüyordu. Bir gözüm şişmiş bir şekilde böyle yarı gölü yarı bulanık. Gömdüm bir tane iman gücüyle oğlum. Bom! Bir Mercedes çarpmış gibi çarpıldı lan. Ah! Ah!
Bruce Buffer with the official decision.
Ah, no! Şuraya bak, şuraya bakın. İşte benim hatıram.
Has called a stop three minutes, eleven seconds of round number two.
Oğlum. Bu galibiyet Ümidi aileme hediye olsun.
And now, this season's Ultimate
Oo, Ayıboğan.
And there he is, this season's Ultimate
Ayıboğan. Ayıboğan. Uhu. Gel kızım gel güzellik gel buraya ver ödülümü. Gel güzellik gel. Oh yeah. Numaranı da ver. Çok güzel. Sağ ol baba. Sağ ol. İşte burada. Artık lisanslı bir sporcuyum. Kupa. Kupa. Kupa geliyor. Kupa geliyor. Artık lisanslı bir dövüşçüyüz be. Artık lisanslı bir dövüşçüyüz. Herkes haddini bilecek. Herkes adam olacak.
Ah. Ah. Bir ara gitti geldi maç. Az daha yeniliyorduk. Yere bile yıkıldık, serkelendik. Ama kazanmasını bildik. Müthiş bir galibiyetti. Bu galibiyetimizi Ümidi ailesine hediye ediyoruz. İlk kupamızı aldık. Artık lisanslı bir sporcuyuz. Canlı yayında kazanmayı başardık. Teşekkürler Türkiye. Ne maçtı ama be oğlum, o ilk ilk molada lahmacunu yedim, gerisi geldi. Lahmacunu yedikten sonra gerisi geldi ilk moladan sonra. Oh yeah man. Evet, Ultimate Fight'ta benim için çok büyük bir şanstı. Ee, herkesin hayaliydi bu. Şovu kazanmak çok anlamlı ve güzel bir şey. Bütün Ultimate Fight'ın yenip o şampiyon olmak inanılmaz bir şey. Ee, seni ne kadar çok insan tanırsa o kadar çok kişi dövüşünü izliyor. Ve Ultimate Fight'ta direkt zaten taraftarlarla çok bağlantılı bir dövüş. Sponsorlar buluyorsun, daha çok ilgi kazanıyorsun. Ee, herkes seni sevmeye başlıyor. Geleceğin süperstarları oluyorsunuz. Bizim gibi biz de o turnuvayı kazandık işte kardeşlerim. Herkesin başladığı. Oh. Helal olsun aslanım benim be, Ultimate Fight'ı kazandın. U F C'ye hoş geldin. Em, seni aramızda görmekten gururlanıyoruz. İnşallah iyi yerlere gelirsin. Seninle gurur duyuyorum. Hey dostum, helal olsun lan, kazanmışsın. Em, artık Ultimate Fight'tasın. Bizden birisin. Biliyordum bunu başaracağını. Başta söz verdiğim gibi artık daha beraber daha çok çalışacağız. Seninle gurur duyuyorum aslanım benim. Bir şey diyeyim mi sana? Artık seni daha manyak sınavlar bekliyor. Artık en iyi olmaya çalışacaksın. Konuşuruz yine. Haydi bakalım. Evet, teşekkürler ediyoruz. Teşekkürler ediyoruz. Evet kardeşlerim, sıradaki dövüşümüz Jean Frank'la olacak. Haydi bakalım. yedi galibiyet iki mağlubiyeti, yedi galibiyet iki beraberliği var. altmış beş overall'u var. Hey dostum, ben senin yazılarını gördüm ve sponsor bulmuşsun, çok mutlu oldum. Devam kazandıkça daha çok sponsor bulacaksın, merak etme. Evet, spon, ilk sponsorumuzu da aldık. Şimdi hemen kardeşlerim bir sponsorumuza bakalım. Kimmiş? Evet, ilk sponsorumuz tabii ki U F C oluyor kardeşlerim. Şöyle koyalım. Aynen. İlk sponsorumuz U F C.
Evet kardeşlerim, bir bölümün daha sonuna geldik. Gelecek bölüm tüm hızımızla devam edecek. Artık profesyonel bir sporcuyuz. Yarı finali kazandık, finali kazandık. Videoyu beğenin, kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.